Her insanın hatası olabilir. Şu tecrübeyle sabittir. Gençler, lütfen burasını iyi dinleyin. Annesini babasını tavır ve davranışlarından dolayı eleştiren gençlerin çoğu kendi çocukları tarafından daha fazla eleştirilir duruma düşerler. Bir defa şu bir kanun-u ilahidir. Bir Müslüman bir Müslümanı bir noktada ayıplarsa ayıpladığı konu başına gelmeden ölmez. Bir daha söyleyeyim burası, bu da hadis-i şeriftir. Bir Müslüman bir Müslümanı bir konudan dolayı ayıplarsa o ayıpladığı konu kendi başına gelmeden dünyadan ahirete göçemez. Mesela <clears throat> baktın ki bir adamın çocuklarıyla olan münasebetlerinde çocukları yaramaz, haylaz, laf dinlemez, saygısız, edepsiz. Sen şimdi kalksan da bu mümin insana dua edecek yerde ya aile aile değil ki, saygı diye bir şey yok. Baba evladına doğru sahip çıkmamış, ana evladına doğru sahip çıkmamış, şu manzaraya baksana diye ayıpladın değil mi? Allah sana öyle bir evlat verir ki söylediğine, söyleyeceğine, söyleyeceğine bin bir pişman olursun. Öyle bir evlat verir ki sana, idare edemezsin onu. O seni idare edemez, sen onu idare edemezsin. O kardeşin hangi manzarada ise sen en azından o çirkin manzaraya müptela olursun.